Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'ta RGX'in 3. koleksiyonunun geleceği söyleniyor. Yaklaşık bir 3-4 ay önce bu konuyla alakalı bir video yapmıştım ve ihtimalleri paylaşmıştım sizinle. Videoları düzenli olarak izleyenler biliyordur. Benim genel düşüncem şu: bütün koleksiyonların üçüncüleri belki dördüncüleri gelecek ve bizim o hani gördüğümüz koleksiyon sekmesini tek bir koleksiyon altında toplayabileceğiz ilerleyen zamanlarda. Yani 15-16 tane silah mı var? Hepsini RGX ile, hepsini Asil ile vesaire kapatabileceğiz. Bu tarz bir noktaya geleceğiz elinde sonunda. Son gelen sızıntılara göre, bunların sızıntı olduğunu unutmayın. Yanlış da çıkabilir, eksik de çıkabilir. RGX'in 3. bir koleksiyonu geliyor ve koleksiyon içerisinde Outlaw skininin bulunacağı ve bir karambit skininin bulunacağı söyleniyor bir skin ile birlikte daha. Yani Ulu Pençe gibi, Cyberpunk 3 gibi 3 silahlı, 3 skinli bir set olacağı söyleniyor. Hani bu sızıntıların bu şekilde doğru çıktığı da olmuştu ama eksik olduğu da ortaya çıkmıştı. Hani atıyorum bu sızıntıyı yapan kişiler görseli görüyor ama 3 skin görüyorlar. 3 tane skin gelecek diyorlar ama görselin öteki tarafında 2 skin daha bulunabiliyor. Hani kesin olarak böyle olacak demiyorum, aklımızın bir köşesinde olabilir diye bulunsun diye söylüyorum. Bu arada bu noktada bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord sunucumuzda da iki arkadaşa 1200 valorant puanı hediye ediyorum. Sunucuya gelip hediyelik odasından katılabilirsiniz. Benim animasyonun Outlaw skin'i konusunda da tahminim yaz aylarının sonuna doğru geleceğiydi. Hani ona da denk geliyor aslında. Umarım böyle çifte tahmin tutturmuş gibi olurum. Dolayısıyla ne RGX Outlaw'u da gerçekten merak ediyorum. Karambit konusunda bazı hayran tasarımları vesaire bulunuyor. Böyle Nisan aylarında skin geliştiricisi ekibinin başındaki isim Asil Karambit'te neyi seviyorsunuz? Hani bunun nesi hoşunuza gidiyor tarzında bir soru sormuştu Twitter'dan. Hani insanlar düşüncelerini paylaştı vesaire. Ben diyorum acaba bu koleksiyonda hani böyle Champions yağmacı tarzında değil de asil karambit tarzında mı bir karambit getirecekler diye düşünüyorum. Olabilir, olmayabilir. Orasını göreceğiz. Bunun dışında RGX Kelebeğin tarzına baktığımız zaman Champions karambit tarzında bir karambitin de bu sete çok uyumlu olacağını söylüyor, düşünüyorum yani. Hani o döndürme animasyonu, inceleme animasyonu vesaire gerçekten uyumlu olacaktır RGB ile birlikte vesaire. Zaten bu koleksiyon gelirse bu hafta içerisinde vitrindeki koleksiyon kaldırıldıktan sonra vitrine eklenecektir. Champions koleksiyonundan önceki koleksiyonumuz olacaktır. Genel hatlarıyla durum bu şekilde. Yeni bilgiler gelir, ayrıntılar gelir vesaire. Onları zaten yeni videolar içerisinde konuşuruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?